Hoş geldiniz. Bu videoda Hot Wheels'la Mini GT takas edeceğiz. Mini GT'leri biliyorsunuz, bu baba markalardan. Özellikle şu BMW M4 gerçekten çok güzel bir araba. Ve benim koleksiyoner bir abim var, İbrahim diye. Ona da selamlar buradan. O bu Mercedes'i çok istiyormuş. Çok da aradığı bir modelmiş. Bende de vardı, denk geldi. Onun da vermek istediği bir tane Mini GT Bugatti vardı. Ve birazcık piyasa araştırması yaptık ve hemen hemen denkler. O da kabul etti, ben de kabul ettim. Ona bu arabayı vereceğim ve o da bana Bugatti'yi verecek. O zaman çok uzatmadan yola çıkalım. Evet, modelimizi aldık gördüğünüz gibi. Bugatti Vision Gran Turismo. Alış aşamalarını akşam olduğu için çekemedim. Bir de aslında İbrahim abiyle sohbet etmeyi falan düşünüyordum ama benim acil bir işim çıktı. Hemen arabayı aldım, verdim ve hemen eve geldim. Ve aradan 1-2 gün geçti, anca inceleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi bu araç Bugatti Chiron'un body kitli hali. Zaten stok Bugatti Chiron bile çok yüksek hızlara çıkabiliyor. Bu ondan da hızlı yani, çok garip seviyeler. Üst tarafında 266 numara olduğu gözüküyor. Yan taraflarında bir şey yok. Mini GT logosu, hep bildiğimiz şeyler. Kutu birazcık hasarlı. Zaten söylemişti İbrahim abi de, bir sıkıntı yok. Hemen kutusunu açalım. Bir de bakalım, soldan direksiyonluymuş gördüğünüz gibi. LHD yazıyor, yani soldan direksiyonlu. Şöyle kutusunu açıp inceleyelim bakalım nasıl bir modelmiş. Şunun bakışına bakın. Oo. Mükemmel duruyor ya. Bir de böyle kalıplı güzel duruyor. Biraz geniş bir araba. Şuradan çıkaralım. Şunları bir kenara al. Evet, acayip detaylı. Nereden başlayacağımı bilemedim şu anda. Şu üstündeki karbon detaylar çok hoşuma gitti. Oradan başlayalım. Bakın hep karbon her tarafı. Şu üstü, yanları, spoiler'ı. Tabii ki bu tarz araçlarda hafiflik çok önemli. O yüzden kaporta yerine karbon kullanıyorlar. Hem hafif hem dayanıklı bir malzeme. Günümüzde de normal kaportaların üstüne karbon kaplama yapıyorlar. Şekil dursun diye yapıyorlar yani, hiçbir işe yaradığı yok. Evet, ön tarafına baktığımızda 16 numara yazıyor önde. Üstünde Bugatti logosu var. Ve farları bayağı bir güzel duruyor, gerçekçi duruyor. 4 tane mercek var içinde. Bugatti biliyorsunuz zaten, yani bu çok manyak bir araba ya. Önde bir tane lip var böyle, bu da karbon. Ufak detaylar var. Hepsi de karbon bunların. Jantlara geldiğimizde böyle değişik bir jantı var. Bunun ismi nedir bilmiyorum ama 7 tane dikdörtgen var aslında jantta. Ve bu sanırım kauçukla... Aa, kauçukmuş, tamam. Çıkmayacakmış gibi duruyordu da. Bir çıkarıp şu lastiğe bakmak istiyorum çünkü lastik çok güzel. <laughs> Ya oğlum bu böyle kaldı.
Evet, bundan sonra böyle kullanıyoruz. Artık araç böyle böyle sergileyeceğim. Hadi yapabilir. Heh, tamam. Evet, bakalım lastiğe. Üzerinde küçücük Michelin logosu var. Michelin. Michelin. Michelin diye okunuyordu değil mi bu ya? Ve şöyle mavi yanaklı gördüğünüz gibi bence çok güzel. Bir de bu jantla bayağı bir uymuş. Jant boşken de böyle çiçeğe benziyor. Değişik, güzelmiş. Hemen lastiğini takalım yerine. Evet, tamamdır. Bu kırmızı yer kapı kolu sanırım. Neden kırmızı acaba? Hiçbir fikrim yok. Burada kapı menteşeleri var dışarıda. Güzel aerodinamik bir aynası var gördüğünüz gibi. Ve sol taraflarda yine karbon. Burada sponsorlar var ve şurada da yakıt deposu var. Yakıt deposunun kapağının üstündeki Bugatti logosuna kadar yapmışlar. Bayağı güzel duruyor. Ve bu arka taraftan da motoru görünüyor. Yine üstünde bir şeyler yazıyor da okunmuyor ya. Ne yazıyor orada? Tamam, çözdüm. Sanırım Bugatti logosu var motorun üstünde de. Bir şey diyeceğim. Bunun iki tarafında da mı var acaba yakıt deposu? Yoksa bunlar yakıt deposu değil mi? Şu anda bilemedim. Bunu Türkiye'de bir şekilde aldın diyelim, benziniyle uğraşamazsın. Yani 36 lira mı ne oldu şu anda? Spoiler'ın sol tarafında yine Bugatti logosu. Burada Fransa bayrağının renkleri var. Ve arka tarafta o meşhur stop. Çok havalı gösteriyor bu arabayı bu ya. Yeni Porsche'lerin stopları gibi dümdüz bir çizgi var. Çok güzel. Ve ortada 4 tane egzoz var. Burada yamuk gibi gözüküyor olabilir ama aslında şu açıdan bakarsak... Dur, nasıl göstereceğim onu? Böyle baktığımız zaman içe doğru kıvrılan bir egzoz var aslında. Birbirine doğru böyle V şeklinde bakıyorlar. Diğer tarafı da öbür tarafıyla aynı. Bence bayağı bir güzel. Çok güzel bir araba. Rengi de bu mavi, çok hoş bir mavi. Zaten Bugatti Chiron diyorsan bence mavi renk olmalı. Evet, şimdi hep beraber odama gidelim ve bu yeni aldığım arabayı yeni aldığım rafa koyalım. Gitmeden önce bu Inno 64 AE86'nın kutusundaki mükemmel söze bir bakalım. Model car making is an art itself. Yani diyor ki model araba yapmak başlı başına sanattır. Evet, şimdi rafıma geldik. Rafın sağ tarafında mini GT'ler. Sol tarafta da plexili modeller var. Çok güzel duruyorlar ya valla. Yorumlara bir maşallah alırım. İnşallah da bu koca rafı dolduracağız. 56 bölmeli bu raf. Şu anda 8 tane plexili model var. Zaten plexili modeller özel olduğu için bu mini GT'leri çıkaracağım buradan. Şu diğer rafa koyarız. Buraya dizerim. Üstüne de mini GT'lerin kutularını diziyorum, böyle güzel oluyor. 56 eksi 8 40 kaç yapıyor? 48 yapıyor. Modellerin her biri 1000 TL olsa bile en az 48.000 liraya ihtiyacım var. Bu koca rafın dolması için. Yani anlayacağınız o ki çok para lazım. Evet, şimdi şöyle kutusunu koyalım. Ya var ya, ben sakar bir insanım. Düşürmek istemiyorum. Kamerada odaklamıyor falan. Ne güzel. Evet, kutusunu koydum. Önüne de şöyle Bugatti'yi yerleştirelim.
Evet, bence çok güzel oldu. Ve Mini GT'ler de bu şekilde 8'e ulaştı sayısı. Hatta 9 pardon. Bunun kutusu biraz daha büyük olduğu için buraya sığmadı arabayla beraber. Bunu tek başına koysam bile burada şu kadarcık yer kalıyor. Araba sığmıyor. O yüzden bunu yukarı böyle koydum. Böylece 9 tane Mini GT'miz, 8 tane de plexili modelimiz var. Yavaş yavaş büyütüyoruz bakalım. Bu arada ben bugün şok marketleri gezme videosu çekiyordum. Hatta sabah bir çıktım gezmeye. Videonun açılışını falan da yapmıştım. Her şey gayet güzeldi ama Sakarya'daki şok marketlere gelmiyor abi. Ne Matchbox ne Hot Wheels, hiçbir şey gelmiyor. O yüzden video çöp oldu. 3 tane şok gezdim. Üçüne de gelmemişti. Birinde vardı ama onda da yeni serilerden yoktu. Ve ben şu Chase aracı arıyordum Mercedes'in. Onu bırak, normal Matchbox bile bulamadım gerçekten. O yüzden o video çöp oldu maalesef. Yapacak bir şey yok. Sakarya'nın şokları böyle. Sizin olduğunuz şehirlerde de böyle mi? Bir yorum yazarsanız sevinirim. Yani hiçbir şok markete gelmiyorsa nerede bu arabalar ya da kataloğa neden koyuyorsunuz? Böyle sorular soruyor tabii insan. Neyse ki ben artık Matchbox falan almıyorum. O Chase araç hoşuma gitti diye bakacaktım ama biz bu araçlardan devam. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve 100.000 aboneye çok az kaldı. Şu anda 1500 aboneye doğru gidiyorum. Yani yaklaşık 98.500 civarı aboneye ihtiyacımız var. O 100.000 abone plaketini alayım. Şuraya asacağım şöyle. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.